Olduğumuz bir konu. Oyun başladıktan sonra kural değiştirme olayı maalesef yaşanıyor.
Evet.
Bu bütün müteahhitlerin şikayetçi olduğu ve bu kural değişikliklerine birçok meslektaşım maalesef maruz kalmış durumda.
Ve mağduriyetler yaşanıyor.
Ve mağduriyetler yaşanıyor. Bu son derece olumsuz bir durum. Şimdi bizim kentsel dönüşüm ve mütekabiliyet yasasını çıkarttığımız bir dönemde, son derece önemli iki tane konuda, çok önemli yasaların çıktığı bir dönemde bu spekülasyonlar sektöre çok büyük zarar veriyor. Şimdi gayrimenkul işi psikolojik bir iştir. Bildiğiniz borsayla aynıdır. Yatırımcı inanırsa parayı verir.
Çok doğru.
Biz ne yapıyoruz?
Uzun vadeli bir yatırım çünkü.
Evet, evet. Ne yapıyor insanlar? Ortada olmayan bir gayrimenkule inanıyor. Bu firmaların bu işi yapabileceğine inanıyor ve para yatırıyor.
Para yatırıyor.
Şimdi psikolojik ortam makul olmazsa bu insanlar nasıl güvenip de yatırım yapacaklar?
Güvenebilirler.
Bu yaşanan olumsuzluklar insanların psikolojisini ben diyor boş ver diyor, elimde param dursun. Zaten arz fazlası olan bir dönemde bir de böyle olumsuz gelişmeler, yani oyun oynanırken kural değişme olayları artık had safhaya çıkmaya başladı. Hatırlayın, İETT arsasının satışıyla ilgili satıldı.
Evet.
Ondan sonra ya böyle imar verilemiyor, plan iptal oldu ve satış düştü. Bu Türkiye açısından son derece kötü bir imaj.
Hem dış yatırımcıyı caydırdı, hem içeride sorunlara yol açtı.
Evet, evet. Şimdi,
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi üzerinde çok önemli bir travmatik etkiye yol açtı.
ya müthiş, evet, bütün sistemin önünü tıkadı.
Evet.
Şimdi siz mütekabiliyet yasasını çıkarttığınız bir ortamda, dönemde bu tip spekülasyonların Türkiye'de olması sektöre müthiş zarar verdi.
Evet.
Bunun ivedi bir şekilde yetkililerin bu güven tazeleyip bu süreci, bu zemini iyileştirmeleri lazım.
Bir şekilde onarmaları lazım.
Tabii ki.
Peki. Şimdi adım adım gidelim Fikret Bey.
Buyurun.
Önce sizinle ilgili, yani Fi Yapı ile ilgili ve Esenyurt'taki çeşitli sorunlar yaşayan inşaat firmaları ile ilgili problemleri konuşmak istiyorum.
Evet.
Bir defa nedir Esenyurt'ta yaşanan olayın adını koyalım.
Tabii.
Yani orada binlerce kişi konut bekliyor. Paralarını yatırmışlar maketten ya da konut aşamasında su basmanından sonra yatıran insanlar var ama bugün geldiğimiz noktada pek çok kimse eli böğründe bekliyor.
Evet. Evet. Evet.
Evlerine girip giremeyeceklerini bilemiyorlar ama bir yanda inşaat firmalarında kendilerine göre gerekçeleri var, haklı gerekçeleri var.
Haklı oldukları gerekçeler var.
Evet. Oradaki sorunu önce bir tarif etmenizi isteyeceğim. Sonra sizinle ilgili tabii başka iddialar var, onları da konuşacağız.
Evet. Hayır. Tabii ki. Memnuniyetle. Ali Bey, buradaki problem 2008 senesindeki Esenyurt ilçesinin plan notları açılan bir dava sonucunda iptal olması. Bir kişi bir dava açıyor. Diyor ki buradaki planlara biz itiraz ediyoruz. Dava açıyor ve planlar iptal ediliyor.
Ve iptal ediliyor. Evet.
Planlar iptal edilince Şey boşta kalıyor. Esenyurt ilçesinin planları boşta kalıyor. Ve 2010 senesinde yeniden plan yapılıyor. Burada iki tane plan var. 2008 yılına göre yapılmış planlar, 2010 yılına göre yapılmış planlar. Örnek vermek gerekirse benim iki tane projem 2008 yılına göre yapılmış durumda, bir tanesi 2010 planlarına göre. Bunlar ne demek? Yani dinleyenlerin anlayabileceği şekilde açmak gerekirse, bu planlar, plan notları, işte emsallerin verilme şekli, dairelerin adetlerinin hesaplanma şeklini iptal etti. Daha sonra Danıştay bu kararı bozdu.
Evet.
Dedi ki hayır, bu karar doğrudur. Bu planlara göre 2008 tarihindeki ruhsatlar geçerlidir. Esenyurt ilçesi ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi arasında bunların arasında okuma farkı çıktı. Biz bunu böyle anlıyoruz. Esenyurt Belediyesi dedi ki ben bunu böyle anlıyorum. Buna dayanarak bu ruhsatları verdim ve benim ruhsatlarım geçerlidir diyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi diyor ki ben bunu böyle anlamıyorum diyor. Ben bunu böyle yorumluyorum diyerek iki kurum arasında problem çıkıyor. Daha sonra Danıştay'ın bu kararı bozmasıyla Büyükşehir Belediyesi de ne dedi, tamam Danıştay böyle bir karar verdiyse hukuka bizim saygımız var diyerek Büyükşehir Belediyesi de bu sürecin toparlanmasıyla ilgili katkı sağlamaya başladı.
Evet.
Bu ne zaman başladı? Geç, çok geç kalmakla beraber Temmuz ayında İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu sürece olumlu katkı sağlamaya başladı.
Sunmaya başladı.
Evet.
Peki. Ama o arada siz zaman kaybettiniz.
Aralarında bizim kaybettiğimiz zaman müthiş. Yani biz 2 yıla yakın bir süredir bu süreç devam ediyor.
İnanılmaz.
13-14 aydan beri şantiyelerimiz durdurulmuş durumda.
Çivi çakamıyorsunuz neredeyse.
Çivi çakamıyoruz. Evet. Yani insanlar bunu diyor ki ya burada bir...
Çünkü plan tadilatları var.
Evet.
Yani
Yani bunu sanki bir ekonomik bir sıkıntıdan dolayı biz inşaatlarımızı yapamıyormuşuz gibi bir algı var. Bakın şimdi siz oraya çuvallarla parayı getirin koyun. Mühürlü bir şantiyede ne yapabilirsiniz?
ne yapabilirsiniz?
Yani ben kaçak inşaat mı yapacağım orada? Tamam, benim her şeyim yasal. Projem yasal, her şeyim yasal. Bütün prosedürleri yerine getirmişim ama böyle bir anlaşmazlıktan dolayı iki kurumun arasında bunu Danıştay'dan çıkan kararla bu iki kurum arasındaki anlaşmazlık bitti. Ve dediler ki tamam kardeşim biz burayı çözelim diye bir süreç başlattılar.
O sürecin hangi noktasına geldik şu an itibariyle?
Benim Esenyurt İlçe Belediyesi ile görüşmelerim devamlı yürüyor. Geçen hafta Perşembe günü Esenyurt Belediye Başkanımızla da bu konuyu oturduk. Bizim orada 4 tane projemiz var. Bütün projelerle ilgili problemleri masaya yatırdık. Çözüm önerileri bizden istenen yeniden bir proje tadilatı isteniyor. Şöyle şöyle yaparsanız sizin projeleriniz, her şirketin kendine göre bir problemi var.
Bütün şirketlerden. Evet, şu anda ekranda grafiklerimiz var. Bütün orada mağdur olan şirketlerin tamamı.
Ha, evet. Her şirketin, ben kendimle ilgili, benim şu anda Esenyurt ilçesinde daire teslimini bekleyen 5500 tane müşterim var.
Benim şantiyelerimle ilgili problemleri belediye başkanımızla, Esenyurt Belediye Başkanımızla ve teknik başkanla masaya yatırdık ve Fi Yapı'nın projeleri bu şekilde çözülebiliyor diye bir mutabakat sağladık. Şu an bu prosedürleri yerine getireceğiz. İnşallah Eylül sonuna kadar da bu problemi ortadan kaldıracağımıza inanıyoruz. Şimdi ben 3 aydır bu konuyla ilgili birçok gazetede, birçok televizyonda röportajlar yaptım, canlı yayınlara katıldım. Bu konuda çok şikayet ettim. Bu şikayetimi insanlar yanlış algılıyor. Bakın bunu birilerinin dile getirmesi lazımdı.
Ben problemin çözümü için bir sözcülük görevi yapıyorum.
Ben problemi, evet, yani orada 20'nin üzerinde meslektaşım var. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Sanki burada Fi Yapı'nın problemi varmış gibi biz günah keçisi kabul edildik. Ben diyorum ki
Galiba siz orada büyük aktör olduğunuz için öne çıkmak durumunda kaldınız.
evet, en çok proje ve en çok daire sayısı Fi Yapı'da olduğu için ben bu süreçte rol almak mecburiyetindeydim. Yani susup bekleyerek bu süreç düzelmez.
Evet.
Ve en son 3-4 aydır da ben bu konuyla ilgili hiçbir yorum yapmıyorum.
Peki şimdi
Bu sefer Fikret Bey ortada yok, niye konuşmuyor?
tamam, ona da geleceğiz.
Bakın bunu sabote etmemek lazım süreci.
Ona da geleceğiz. Araya bir şey gireceğim. Şimdi mesele şudur. Sizin verdiğiniz tarihle çok uyuşuyor. Perşembe günü dediniz. Ben Esenyurt Belediye Başkanı ile konuştum. Aynı gün ben de konuştum. Gerçekten bana da aynı şeyleri söyledi Necmi Kadıoğlu. Dedi ki bir ay içinde biz bu meseleyi çözeceğiz ve sorunu ortadan kaldıracağız dedi.
Evet. İnşallah.
Dolayısıyla bizi izleyenler, yani orada konut sahibi olmak isteyen, aylardır bekleyen, umutsuzluk içinde bekleyen ya da bir kaotik durum içinde bekleyen insanlar rahat olsunlar. Esenyurt Belediye Başkanı'nın verdiği bir söz var.
Çok güzel.
Bu bir. İkincisi, şimdi tabii ki insanlar paralarını yatırmışlar, emeklilik maaşı tazminatlarını, ikramiyelerini getirip koymuşlar. Diyorlar ki Fikret İnan acaba iflas mı etti diye soruyorlar. Şimdi ben de size soruyorum. Elinizi vicdanınıza koyun, söyleyin. Gerçekten bir mali krize girdiniz mi ya da bir mali krizden çıkmak için çaba mı sarf ediyorsunuz, yoksa başka bir bilmediğimiz ajanda mı var?
Evet. Ali Bey, size bir soru soracağım. Sorunuza soruyla cevap vereceğim.
Memnuniyetle.
Şimdi bir inşaat şirketi düşünün. 14 aydır inşaatları çalıştırılmıyor. 14 aydır müşterileri inşaat durduğu için borçlarını, senetlerini ödemiyorlar. Ve bu süreçte projenizin bir tanesinde 500 tane daireniz, 504 tane daireniz iptal ediliyor. İzinleriniz olmasına rağmen. Tamam diyoruz, biz sürtüşmeyelim devletin kurumlarıyla. 500 tane dairemizi iptal ediyoruz. Satmış olduğumuz müşterilerimize daireleri de diyoruz ki 410 tane fazladan satılmış daireyi %10 fazlasıyla paralarını ödüyoruz.
Ödüyorsunuz, evet.
Ödüyoruz. Ve bütün vecibelerimizi 14 aydır yerine getiriyoruz.
14 ay ne bir bakkal dükkanının, ne bir inşaat şirketinin, ne bir televizyonun, ne bir devletin tüm gelirleri kesilecek, sattığı mallardan paralarını alamayacak ve iade para yapacak. Bu sürece hiçbir şirket de kurum da dayanamaz.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Fi Yapı bu sürece dayandı ve hiçbir problemi de yok.
Şunu diyorsunuz, ben taahhütlerimin arkasındayım. Verdiğimiz bütün senetlerin arkasındayız. Konutlarımızı teslim edeceğiz ama öngörülen zamanda edemeyeceğiz.
Bakın Ali Bey, buradaki problem teknik, finansal değil.
Çünkü o da sizin
Teknik.
teknik bir problem. Evet.
Teknik. Siz benim ruhsatlarım geçerli sayılsa, geçerli sayılsa değil, benim ruhsatlarım yasal ve geçerli.
İnşaatı yapmamız an meselesi.
Buyurun, evet buyurun dese ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi tamam kardeşim biz seni rahat bırakıyoruz. Esenyurt Belediyesi tamam rahat bırak. Git inşaatlarını yap, teslim et dese benim Fi Life projemi 120 günde, Fi Tower projemi 120 günde, Fi Life projesi dediğim 550 dairedir. Fi Tower projesi 1755 daire, 120 günde teslim edecek durumdayım. Fi Site projemizde 3213 daire, önümüzdeki sene yaza teslim edebilecek durumdayız. Bizim problemimiz finansal değil. Bakın 14 ay böyle bir darbe yiyen bir şirket, bakın tekrar söylüyorum, bakkal dükkanı da dayanamaz, devlet de dayanamaz.
Ayakta kalmaya çalışıyor. Kesin.
Şimdi devletin siz bütün musluklarına vergi almayacaksın. Hiçbir gelirin yok, hiçbir şey satamazsın.
Ertesi ay maaş ödeyemiyor. Bu kadar.
Vergi almayacaksın, mal satamazsın ve halkına para geri iade edeceksin. Hadi devlet dayansın. Biz çok şükür dayandık. Niye dayandık? Borcumuz yok.
Evet, peki o borç meselesine gelince onunla ilgili de bir spekülasyon var.
Evet.
Biliyorsunuz dediler ki Fikret İnan işte yurt dışına gitti.
Evet.
Orada bazı varlıkları var. Onları satmaya çalışıyor. Onları satıp kaynak yaratmaya çalışıyor. Hakikaten yurt dışına gittiniz ama bunun için mi gittiniz? Acaba ne için gittiniz? Ya da ada satma fikri gibi bir...
Yurt dışına gidiyorum. Gitme sebebim ben bir şeyleri beslenmek için gidiyorum. Ben beslenmem lazım ki üretebileyim.
Evet.
Bunlarla ilgili gidiyorum. Fakat 2012 yılında ben hiç yurt dışına çıkmadım.
Bu sene hiç çıkmadınız.
Evet. Bu sene ben hiç yurt dışına çıkmadım.
Demek ki hilaf-ı hakikat.
Yani yurt dışına çıkmaktan daha doğal olan nedir? Yani yurt dışına giden insan kaçtı mı olur? Yani bu mudur bunun karşı?
Bu anlama mı geliyor diyorsunuz?
<laughs>
<laughs>
Yani bu kadar
Peki bu ada meselesi nedir? Ada meselesine de bir açıklık getirmenizi isteyeceğim.
ada meselesiyle ilgili bu ada çok speküle edildi. Bu bizim parasını 15 ay evvel ödediğimiz, hiçbir borcumuzun olmadığı, tapusunu 2,5 yıl evvel aldığımız Hiçbir kimseye taahhüdümüzün olmadığı bir ada. Biz burayla ilgili bir proje yaptık. Dedik biz buraya 55 tane villa yapacağız. 101 suite odalı otel yapacağız. Burayı bir dünya markası adıyla birlikte, dünya markasına Türkiye'yi dünya vitrinine çıkartacak bir otel yapacağız. Fikret Bey burayı atmış, satmış, ihtiyaçtan satılık ada, yok adayı satamıyor, bilmem ne yapamıyor, bir sürü spekülasyon var. Kardeşim ada satılık değil.
Satmıyorum, böyle satılık adam yok diyorsunuz bir defa.
Satmıyorum. Evet.
Bu bir. Evet.
Ben buraya söz verdiğim şekilde Allah'tan mani olmazsa bu projeyi yapacağım. Türkiye'yi dünya vitrinine çıkartacak bir konsept üreteceğim. Çok meraklısı varsa, burayı öyle sabote etmeyi isteyen bazı kişiler var. Çok meraklısı varsa ben her yerde söyledim. Bakın internete girin. Adanın bedeli 200 milyon dolar. 200 milyon doları olan varsa buyursun gelsin.
Pazarlık yapalım.
Pazarlık da yaparız. Tapuyu verip veremediğimi de orada görür. Yani